Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar İrem ablamla 2-3 günlüğüne bizim yanımıza virüs olduğuna rağmen tatile geldiler. Bir İrem ablam bu dev.
Gibi çantanın içine neler koydu acaba?
Arkadaşlar Decathlon'dan mı almıştık? Decathlon'dan aldığımız bir
Ondan
Erem şifresi neydi?
çanta aldı.
Sen gir Ervin.
Ondan sonra <laughs>
elimle gösterdim de anlamadı.
Ervin tabletiyle bir şeyler yapacağım. O muydu?
evet. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte İrem ablamın çantasını tanıtmaya başlayacağız.
Ah, anladı sana. Çantasını tanıtımı başlayalım. Ama çok ağır.
Önce bence bir de bir çantanın dışını tanıtalım.
Sen.
Arkadaşlar üstünde Quick Home bir şey yazıyor.
Ne?
Değişik bir şey yazıyor.
Which, who, bir şey yazıyor işte.
Arkadaşlar
Okuyamadığım bir İngilizce bir şey.
bu arkadaşlar hem de bir kamp çantası. Gördüğünüz gibi şuralarında halatları falan var.
Ama çok rahat her yere gidilebiliyor.
Arkadaşlar şöyle halatları falan var. Böyle bunu korumak için. İki öbür kısmında da var. Ay. Arkası da bayağı büyük yani. Büyüklere göre 18 yaş ve üstü için. Yanında da iki tane değil mi? Suluk yeri var. Buralarında da
Öyle süslü ipi var.
şöyle ipleri var. Ben de biz uzatmadan lafı hemen küçük bölmeden başlayalım.
Şimdi başlayalım.
Küçük bölme şu kısmı. Bir dakika hemen bu. Şu kısmı şöyle. Aslında onun eşyaları başka bir valize. Bu onun yani şey çanta.
Rutin kullanabileceğim küçük şeyler var da sığmadığı için.
Evet. Burada bakım eşyaları genellikle var. Sen de çıkar içinden birkaç şey. Bir tane burada İrem ablamın anneannemin aldığı ona hediye çantada bir tane parfüm var. Ondan sonra olmasın olmasın bir tane lip balm var. Ondan sonra İrem ablamın bir tane iPad'in bir tane kulaklığı
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne
Var.
var.
çekiyoruz? Bugün size ojelerimizi tanıtımını çekiyorum.
Şimdi arkadaşlar içinde İrem ablamın grip olduğu için yanında iki tane peçete bulunduruyor.
Kızlar ve benim ojelerimi tanıtacağım. Hazır mısınız? İsterseniz ilk
Diş fırçası,
İki tane ıslak mendil.
ojeleriyle başlayabiliriz arkadaşlar.
ıslak mendil. Onu da kenara koyalım.
Galiba şöyle iki tane mat ojesi aldım, bir almıştım.
Ondan sonra grip diye bunun bir tane sprey.
Bu şekilde pembe, bu da şekilde krem renginde ikili pembe var.
Burada bir tane İrem ablamın saati var.
Bunlar ne? Yok, bunlar benim şeyim.
Bu hiç çok çabuk kuruyor. Yani 5 saniyede
Özel şey. Bunları göstermeyelim.
Notları yazıyor.
kuruyor.
Bir tane de içine şöyle küçük
Ve çok
Küçük bir
bir
güzel, hemen
toka atmıştım.
tane toka var. Bunun içine gözlüğü var, gösterelim.
matlaşıyor ojeleri. Ben bunu çok seviyordum.
Onda memlekette annem değil de teyzem aldı diye bir şey kandırmıştım.
Fondöteni kullandığımda tatilde yaptım.
Evet.
Öyle kalmıştım.
Sonra Barbie'nin diğer ojelerine
Maalesef.
Bunu da buraya böyle burayı geri dolduralım.
geçersek iki tane krem rengi oje var.
Şimdi
Burası bu kadardı.
Ya bu benim bayağıdır var yani.
evet, burası böyleydi.
Daha aldığımdan bunu bu var.
Bence içi bayağı da dolu. Doldurmuş hemen ablam. Birazcık zor kapanıyor.
Sonra bu var.
Yok ama
Şimdi en
Yani
şimdi
büyük. Önce bir de şuralarda İrem ablam bir şeyler koymuş.
bayağıdır var. Böyle mor aldığımda pişman oldum.
Bir tane maskesi arkadan geçirmeliler.
Rengini fazla beğendim de ben bu
Şöyle bir tane maske arkadaşlar.
daha bitmedi.
ojeleri sevmiyorum.
Bu ne İrem abla?
Böyle mor ojeler bence tırnaklara yakışmıyor
Şampuan mı? Ne?
Elim için.
arkadaşlar. Ben bunu başka şeylerde kullanabilirsiniz.
Eli için bir sabun gibi bir şey. Ondan sonra bir
Kolonya.
Süslemelerde falan.
tane kolonya.
Şimdi ben bundan da vermek istiyorum.
Ondan sonra
Burada İrem ablamın bir tane şeyi var.
Renkler vereyim.
Kendine özel kişisel bir tane bir şey var.
Ben oje falan.
Ben size demeyelim bunu. Neyse hemencecik buraya geçelim.
Sonra
geçeriz.
Bunun iki tane şeyi var.
galiba bitti. Bitti.
Tabii
Buradan ilk olarak İrem
Bitmedi. Son
telefonumu
ablamın
tane daha var.
şarj
Bu
şarj aleti çıkıyor.
aleti.
yeterler Barbie'nin de Bu da dağıldı.
Ondan sonra ablamın kalemliği ve
Kalemlerim.
Sonra iki tane Beyno'nun
içi
Dersimi yaparım diye falan filan işte.
ojesi var. Şöyle sivri bir Beyno'nun ojesi.
ders, bir dakika hemen göstereyim.
Bir de
Ders kitabı çok
Çanta.
arkadaşlar şöyle İrem bir Beyno'nun ojesi var.
dağınık ama olsun içi yine de. Böyle bir tane kalem kutu.
Bir de saçını kısıyor.
Kalemliğini başka bir videoda tanıtacağız değil mi İrem abla? Küçük kısa bir videoda.
Hı.
Evet.
Burada bizim İrem ablama verdiğimiz
İstiyorsan bunlardan yazabiliriz yavaş yavaş.
Ojelerimizi.
İrem ablam bana telefonda günlüğü
Birbirimize bakmadık.
Ojelerimiz var.
mazal demişti. Benim de elimde böyle bir tatil günlüğü var.
Bu dışarıda geliyor.
Ben de bunu İrem ablama vermek istedim.
Ervin de çıkıyor, ben çıkıyorum. Ona da çok ses var.
Tatil günlüğü bakın yazıyor. Şurada kaplan yapışmış olsun.
Şöyle bir tane Color
Çok tatlı ama.
Biz İrem ablama hediyeler verdik. Elbisenin içinde de bir tane ayıcık var.
ojeleri var. Bundan galiba 4 tane var aynen. Bir tane şöyle var.
Biz size bu kadar diyelim.
Yani daha fazlasını
Bir tane
Kendimi almıştım.
göstermek istemiyorum.
göz bandı.
Bunu dün aldım.
Çünkü öbürleri benim için
Mickey Mouse üstündeki zile takılı.
Gösterelim.
özel.
Evet.
Sonra aralarında park
Aslında bu tokanın pomponunu
Ben buraya
çok Bu
dikebilir miyiz ki?
dikebiliriz de yapıştırabiliriz de.
Ervin'in, bu Ece'nin.
Ben o zaman şey bulamadığım için istersen yapıştırabiliriz de.
Bu vardı işte arkadaşlar. Color Expert'in
Yapışır mı ki?
Yapışır belki, bilmiyorum.
Bir deneyelim bence.
ojeleri.
Deneriz. O kenarda kalsın. İrem ablam son sınıf olduğu için 12.
Aa, bundan Lotie'nin
sınıf.
Bölüm derslerimin kitapları sadece iki tane
ojeleri var. Bu Lottie galiba çok eskide falan kullanmıyor. Oje markası arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra onun olmazsa olmaz
Yani
var.
tatillerde oje.
fazla kullanmıyorum.
Buraya ojelerini koymuş.
Bunların.
Göstereyim hemen ojelerini.
Bir tane turuncu marka var.
Hepsi hemen hemen aynı marka.
Bir tane kırmızı, bir tane siyah
Şu bir farklı. Bu Gabri'nin.
Ve şunun ikisi de
Bu Korean.
toplarını ben bunlar verdi hala
şans eseri aynı.
Evet.
duruyor.
Biri mor, biri şey pembe.
Arkadaşlar.
Bakın bu da aynı marka arkadaşlar. Şuralar hep aynı.
Pastel var. Pastel ojeleri bunlar. Bunlar da iki tane var.
En güzel, biz bunu dün aldık.
Bunu bana arkadaşım hediye etmişti.
Evet ama çok güzel renkler vardı.
Bu da Ervin'in, bu benim.
Evet, şunları bir şuraya koyayım ojeleri.
İkisini de aynı arkadaşlarımız hediye
Başka ne var?
Ondan sonra İrem ablamın çanta parfümü var.
etmişti. Bunu Ervin, bunu bana hediye etmişti.
Şurada sabun var gene.
Pastel marka.
Sabun.
El sabunu.
Evet, el sabunu.
Arkadaşlar. Sıra Flormar'ın
Okuldan kalma onlar.
Evet. İrem ablam okula giderken de bu çantayı kullanıyor çünkü bir sürü ders kitabı
ojelerinde. Bir saniye.
Evin anahtarı.
var. Anahtarı.
Benim burada bir ojesi daha var.
Evin anahtarı.
Ama ters tutar.
Bu neyin kapağı?
Onu şeyin kapağını kaybettim.
Flormar'ın başka şu var, bir de şu var.
Bunun kapağını kaybettim diye takmıştım.
Sonra bunun da şöyle gösterişli
Olmazsa olmaz bileklik.
Annem bana aldı bilekliğim.
şeyler vardı. 4 tane. Bir tanesi
Tırnak makası.
Sağ.
bir tanesi beyaz.
Kişisel şeylerim. Bu ne acaba?
Falan filan.
Not mu?
O da okulla ilgili bir şey orada kalmış.
Mor lila yani. Bir de sarısı var.
Dur şunu.
Gereksiz bir şey aslında.
Şimdi sen de bana yardım mı etsin acaba?
Sarısı var.
Bana öyle bakmasan mı?
Galiba başka arkadaşlar.
O toka bir kenarda kalsın arkadaşlar.
Sonra bir de
Çok sevdim onu.
Arkadaşlar bunun da en altlarında falan İrem ablam size göstereceği özel şeyler var.
var. Bir vardı.
Bunun en altında mı neredeydi o?
Hepsini ojelerden bıktım bu
Ne?
Şu ve şu.
oje böyle.
Ne ya?
Arkadaşlar.
Nerede?
Şöyle yerleştirelim.
Ha. Şimdi bu çantayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kadardı.
Bir tane şöyle çantamız var.
Ama şu tokayı yapmaya çalışacağız.
Tamam.
Bu senin bir şeyinde kalsın.
Evet. O nerede?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet. Şimdi.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet. İrem valizin içine.
Şimdi umarım annem bu örneği görmemiştir arkadaşlar.
Bakacağım. <laughs> Arkadaşlar bir tane bere gizli gizli. Bir tane de mor şeyli pembeli bir tane eldiven ikilendi.
Pembeli bir düven.
Bir şey diyeceğim İrem abla.
Evet. <laughs> Evet.
Ankara'da kar mı yağıyor yalnız?
Ay üşürüm niye getirdim de annemden gizli getirdim.
<laughs>
Annem şimdi bunları görürse ben mahvoldum arkadaşlar. Şurayı bir kapatıp bu odadan ayrılıyoruz.
O yüzden biz bir gidelim ve
Hadi.
hem de koşa koşa. Koşa koşa. Ay. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu eğer tamam bak beğendiyseniz beğenmeyi, eğer bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız da
Niye Siz istiyorsanız abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye.